Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan X D. Bugün arkadaşlar yeni şey geldi. İşte o ekranda çıkıyor ya, ismi ne?
Tough as nails, hard as a rock.
Bu arkadaşlar. Bu geldi arkadaşlar, işte ben de bunu göstermek için öyle girdim. Bayağı güzel geldi. Arkadaşlar şimdi benim size söylemek istediğim, oha yuh be. Arkadaşlar ben on beş bin dokuz yüz kupaydım bu arada. Neyse. Kasarız onu. Arkadaşlar ben Brawl Pass'te Brawl Pass aldığım videosunu çekmiştim zaten. Son üç kademe kaldı. Bugün de o onu alamam tahminim. Bakıyorum. Belki iki kademe ilerlerim. Onu da Cordelius'u yarın alırım. Ya da bugün de alırım belki. Ee, yarın ama kesin alacağım Cordelius'u ben. Ve onu alırken video çekeceğim. Şu şeyi alma videosunu. Şu Cordelius'u hem aldım videosunu hem de buradakileri toplayacağım. Onun için arkadaşlar size de yani çekeceğim bu videoyu. Bu arada kardeşim geldi.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ben de video çekebilirim. Artık Roblox'ta.
Ama bunları benim videolarımda niye duyuruyorsun?
Hı?
Kendin video çek. Kendi videolarında bunu söyle.
Ben bu aralar senin videonda çıkıyorum. Brawl Pass videonda çünkü ben varım.
Arkadaşlar burada çok az kaldı. Ee, ne zamandır ne zamandır yapıyorduk zaten.
Bu değil.
Bunu yapmak istiyorduk. Heh. Tamam, bunu yaparız. Çift düşman yok et görevini yapalım o zaman. Bir kere oynayalım şundan. Kaç dakika, tamam. Görev yapmaya başlıyorum şu an.
Evet şimdi. <clears throat> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne diye ne diyeyim ya?
Ben arkadaşlar ortaya gidiyorum şu an. Chester, Chester.
Aslında beraber video çeksek daha iyi olur.
Hı hı.
Yani bir YouTube kanalı bunu bu yani kanalları falan silelim.
Ne alakalı mı yapıyorsun?
Silmeyiz de yani ortak bir kanal
Şey yapacağım arkadaşlar, şunlardan ulti dolduracağım. Ya ben buna gitmeyecektim be. Şu kupa kaybetmeyelim de.
yani beraber video çekelim. Bundan sonra sen videoyu çek, ben senden beraber çekelim mi video?
Artık mı?
Hı hı.
Ya yok be o kadar. Ana adam ne yapıyor?
Senin kanalın. Senin kanalından ama ben de çekeyim kendi kanalıma ama.
Ana! Benim cana bak. Kaç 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 kaç. Kuzenlerim geldi arkadaşlar. Kuzenimle de video çekeriz. Ya hiç öldüremedim ki adam.
Yedi kupa geldi. Ee,
Ama tahminim arkadaşlar bugün, bugün Cordelius'u alacağım. Tahminim bu yani.
arkadaşlar beş yüz kupa sonra ben on bin kupa olacağım.
Evet arkadaşlar şu an rüzgar çok az kaldı.
Arkadaşlar şu an dokuz bin kupadan dokuz bin kupa dokuz bin ben dokuz bin kaç kupayım mesela ben bilmiyorum ama dokuz bin vallahi bir iki bin iki yüz falan vardır.
Certified lifesaver. Turbo time!
Ya
Biraz sesli konuş be.
bilmiyorum ki ya.
Ya
Boğazıma bir şey oldu.
ne alakası var rüzgar?
I thirst for aid.
Sen aha. Karar veremedim öyle gideceğim. Şu koltuğu alabiliriz aslında.
Ne ne o koltuğu o kolt mu şeylere benziyor.
I'm gonna have to write you up. Certified lifesaver.
Ya.
I'm gonna have to write you up.
Ya nasıl ya?
And remember to stay hydrated.
Aslında şeyden anlamamız lazım. Hani normal düşman kırmızı mı oluyordu? Tamam.
Bu internet benim gidiyor ya, o yüzden hep.
Bende de gidiyor.
Şu Edgar'ı al, ne diyorsun?
Biraz zaten.
You just wouldn't listen.
Tamam değil tabii.
And remember to stay hydrated!
Ya oradan.
Let the saving begin! To the rescue! I'm gonna have to write you up.
Ya.
Why does nobody like me?
Ne yapayım orada ben ya? Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ready for duty!
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.